Efendim konbanwa. Bugün Dublin'in tam orta yerinde bulduğumuz bir turşu şeyini deneyeceğiz. Pickle Rick turşusu, inanabiliyor musunuz? İnanılmaz yaratıcı olduğunu düşündüğüm bu turşuyu bugün beraber deneyeceğiz. Dereotu, dereotlu turşu. Daha önce bu turşuları hiç denemedim ama TikTok üzerinde çok gördüm. Ayrıca otel odasında bulabildiğim en ışıklı yer burasıydı. Çünkü gelirken kameramı getirmeyi unutmuşum. Mal oldu. Tövbe yarabbim. Neyse, mal değilim. Hiç, hiç kimse mal değildir. Çok korkunç koktuğunu söylemek isterim. Ve fazla büyük olduğunu da söylemek isterim. Aslında bunu böyle vüvöf diye çıkarıp sonra suyla birlikte yiyorlar ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Neyse, Rick'in dur. <laughs> Rick'in turşu, dereotlu turşusu artık bilmiyorum, Allah'a emanet. Çok garip kokuyor. Bir kere bizim turşularımızla alakası yok. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bizim turşularımız çünkü daha böyle turşu turşu yani. Bu böyle garip bir şey, bilmiyorum. yedi euroyu gerçekten buna mı verdim dediğim anlardan birindeyiz. yedi euroyla tramvayda iki buçuktan say üç kere gidip gelebilirdim. Ben ne yaptım? Rick turşusuna verdim. Zaten hani çok turşu insanı değilim. Evet, turşu insanı değilimdir ama bu da öyle çok epik bir şey değil. Tek olayının ne olduğunu söyleyebilir miyim? Sadece tek olayı ne biliyor musunuz? Sıfır kalori olması. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Bir de turşu nasıl sıfır kalori olabilir? Sodyumu tamam yüzde on altı. Kalsiyumu yüzde iki olabilir. Ama gerçekten bir daha ısırmaya cesaret edebileceğimi zannetmiyorum. Turşu suyunu da çok tuzlu. Hiç, hiç gerek yok ya. Gerçekten gerek yok yani. Öyle benim gibi gaza gelmeyin diye söylüyorum. Gelmeyin. Bonk.